Merhabalar, ben Rabia Gökçe, psikolog, oyun terapistiyim. Son 5 yıldır da okul öncesi dönem dediğimiz yaş gruplarıyla çalıştığım bir gelişim akademim var. Çocuklarla sıkça bir araya geliyorum. Onlarla çokça vakit geçiriyorum. Aynı zamanda bireysel seanslarımda da ebeveynlerle yine bir araya geliyorum. Onların sıkça sorularını cevaplıyorum. Haliyle ortamı çok gözlemleme şansım oluyor. Çok fazla çıkarım yapma şansım oluyor bu noktada. Benim en çok dikkatimi çeken şeylerden biri, ebeveynler artık çok fazla kaynağa sahipler çocuklarını büyütürken. Haliyle bu da aynı zamanda hem imkan hem de kafa karışıklığına sebep olabiliyor. Sosyal medyada birçok uzmanın konuşmalarını dinleyebiliyorlar. İşte okumalar yapıyorlar. Kendilerinden önce ebeveyn olmuş kişilerin tecrübelerinden yararlanıyorlar. Ama bu noktada bir odanın içinde birçok ses çıktığında insanın da daha fazla kafası karışabiliyor. Zaten ebeveyn olma yolculuğu insanı heyecanlandıran, çoğu zaman eksik hissettiren de bir şey. Çok da fazla ses çıktığı zaman bu sefer doğru yapıyor muyum düşüncesi ebeveynleri çok kaygılandırabiliyor. Benim burada bütün ebeveynlere önerim şu aslında. Çocukları doğduğu andan itibaren bir mizaca sahip oluyor. Bu öncesinde bizim yönlendirebileceğimiz bir şey değil. Doğuştan bize bahşedilen şeyler. Çocuğumuzu nasıl yetiştireceğimiz, bizim yetiştiğimiz aile yapısı, bizim çocuğumuzdan toplum normlarına dair neler beklediğimiz ya da çocuğumuzun aslında en özetle nasıl bir insan olmasını istediğimiz konusunda o el kitabını bizim yazıyor olmamız gerekiyor. Ama bunu yaparken elbette uzmanlardan bilgi almalıyız. Bilmediğimiz bilimsel temelli şeyleri öğrenmeliyiz. Günün sonunda bize uygun olanları, bizim çocuğumuzda görmek istediğimiz şeyleri bizim bu kitapçığa yazıyor olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bir örnek verelim. Gentle parenting denen nazik çocuk yetiştirme gibi bir yaklaşım var. Bu yaklaşım türünde insanlar çocuklarına bir hareket gördüklerinde, onda negatif giden bir durum gördüğünde bu duygu durumunu anlamak üzerine aslında bir sistem bu. Çocuk o hareketi neden yaptı? Bunun arka planında neler var? Çocuğuma ne kadar alan açabilirim? Çok da desteklediğimiz konular. Aslında dışarıdan bakıldığında mükemmel bir ebeveynlik sistemi. Çocuğumu böyle yetiştirmek isterim ama pratiğe geldiğimizde son zamanlarda ebeveynler biraz çocuklarına fazla alan açarak aslında bireyselliğini tamamen besleyerek ama sınırlar konusunda birazcık eksik kaldıklarında biz çevresini tamamen duyarsız, dünyayı kendisinden ibaret gören, tabiri caizse eskilerin söylediği gibi anne babasını parmağında oynatan çocuklarla sıkça karşı karşıya gelmeye başladı. Bu noktada biraz sınırlar konusunu açmak istiyorum. Çünkü bana en çok sorulan sorulardan biri şu: hocam tamam sınırımızı koyalım, hayır diyelim ama neye hayır diyelim? O noktada şunu söylüyorum. Bence konu bir tane değil. Gün içinde yüzlerce olay yaşanıyor çocuğumuzda ve biz hangisine hayır demeliyiz, hangisine evet demeliyiz? Bu konuda çoğu zaman ikileme düşebiliyor insanlar. Ben şunu söylüyorum. Her olayı o olay çerçevesinde değerlendirin.
Örnek veriyorum, çocuğunuz size bir şey sordu. O an bence bir ebeveynin kendine sorması gereken soru şu. Ben şu an çocuğuma hayır dediğimde onunla inatlaşmak için mi bunu yapıyorum? Belki de işte günlük hayatta, iş yerimde, çevremdeki insanlara karşı gösteremediğim otoriteyi mi çocuğuma gösteriyorum? Yoksa şu an bu bizim hayatımızda gerçekten önemli bir konu mu? Bu benim kırmızı çizgim olmalı mı çocuğumla ilgili? Eğer içinizden bir ses size o an evet bu çocuğunun gelişimi için önemli bir şey, buna hayır dediğin noktada bir şeyler gelişecek diyorsa lütfen o hayırın arkasında durun aslında. Çünkü çocuklara kapıyı zorlamayı çok severler. Bu sınırı ben ne kadar aşabilirim? Bunu birçok kez deneyimleyerek, tekrar tekrar deneyerek, bazen işte ağlayarak, kendini yere atarak, sizi gün içerisinde zorlayarak ben bu kapıyı açabilir miyim diye dener. Ama doğru yaklaşımda o sınırın doğru koyulduğu belki 10 örnekte, belki 15 örnekten sonra çocuk şunu bilir. Eğer ben bunu yapabilecek olsaydım, bu bir sınır konusu değilse annem babam için zaten bana o alanı tanır. İşte burada çocuğa gerçekten birey olarak yaklaştığımız, ona saygı duyduğumuz kısım burada başlıyor. Sınır dediğimiz şeyi çekmek de o konuyla alakalı. Yani genele yaymak doğru değil. Burada da birkaç kelime var. İşte disiplin, otorite, sınır belirleme. Bunlar son zamanlarda insanların böyle korktuğu konular haline geldi. Sanki bunları yapıyorsa bir ebeveyn iyi bir ebeveyn değilmiş gibi. Hatta bununla ilgili sosyal medyada işte dalga geçilen, artık çocukların böyle tamamen hakimiyet kurduğu ve anne babaların onların karşısında çok zorlandığı anları da görüyoruz. Ve bunlar artmaya devam edecek. Çünkü biz disiplin kelimesinden çok korkar olduk. Aslına baktığınız zaman disiplin Latince kökenli bir kelime ve öğretme kökenli aslında. Çocuk gelişimi sırasında eğer öğrenerek büyüyorsa bizim onu ona öğretmek için disipline sahip olmamız şart. Buradaki sıkıntı şu, biz disiplini sadece çocuğa uygulanan bir şeymiş gibi düşünüyoruz. Halbuki çocuk dünyaya geldikten sonra bizim anne baba olarak zaten disipline olmamız gerekiyor. Örnek veriyorum, çocuğu yeni bir yere, bir okula götürdüğümüzde herhangi bir ona bir rutin oluştururken eğer biz bu disiplini sağlayamıyorsak zaten çocuğumuza da bunu aktaramayız. Disiplinin yanı sıra otoriter olmak yine çok yanlış anlaşılabilmeye açık bir konu. Otoriter ses tonu dediğimizde ben bağıran, gözlerini belerten derler. Gözlerini belerten aileler aklımıza geliyor ama otoriter ses tonu demek aslında çocukla tane tane konuşmak demek. Artık yine sosyal medyada sıkça görüyoruz. Çocuklarla ilgili kurumda mesela videolara denk geliyorum, izliyorum. Çocukla konuşurken sanki çocuk bir birey değilmiş de bizi duymayan, onun kulakları yokmuşçasına çocukla bağırarak, sanki böyle bağırmaktan kastım kızmak değil. Hatta bir örnek vereceğim. İşte bir şarkı söylüyoruz mesela. Beni anladın mı? Beni duyuyor musun? Yani bu bence çocuğa kendini kötü hissettiren bir şey. Çünkü o bir birey. Bunu cümlelerimiz içinde kullanıyoruz ama konu çocuğa davranış şekline geldiğinde biz onun bir birey olduğunu unutuyoruz. Bizi çok iyi duyuyorlar. Hatta şuna sıkça şahit olursunuz. İşte siz evde mutfakta bir şeylerle ilgilenirken böyle şaşırmış bir şekilde çok uzaktan geçen bir uçağın sesini duyar çocuk.
Uçak geçiyor der. Yoldan geçen bir kamyonu bize, belki çöp arabasını biz duymadığımız halde o duyar. Siz bir de sizi bu kadar iyi duyabilen, çevresini aslında dikkatini bu kadar yönlendirebilen bir çocuğa bağırarak konuşup bir şey sorduğunuzda çocuk da haliyle şaşırıyor. Yani aslında çocuğu bir birey olarak algılamak dediğimiz şey gelişimin tümünü kapsayan bir şey diyebiliriz. Biraz bu sınırlar konusunda yine son zamanlarda çok ön plana çıkan şeylerden biri çocukların ekrana maruz kalması. Farklı kaynaklar farklı şeyler söylüyor. Uzmanlar artık bu konuda biraz sıkışmış durumda. Çünkü kendim de sıkça şununla karşılaşıyorum. 0-2 yaşta ekranın kesinlikle olmaması gerekiyor. Bir ebeveyn, örnek veriyorum, şeker konusunda çocuğuna şekerli gıdalar yedirme konusunda çok tutarlı davranışlar sergileyebiliyorken ekran konusu söz konusu olduğunda kişinin kendi özel alanına da müdahale edildiği için şunu çok diyorum, işte yemek yemiyor. Kendime vakit ayıramadığım zamanlarda bazen zorunda kalıyorum gibi gibi arttırılabilir. Aslında bir noktadan sonra danışanınız sizinle pazarlık etmeye başlıyor. Kendi çocuğunun gelişimiyle alakalı. Ya işte hocam hiçbir şey olmasa da yemek yerken izlesek, işte ben yarım saat izletiyorum, 1,5 saat izletiyorum. Her zaman şunu aktarmaya çalışıyorum. Bunun bir sınırı yok, olmamalı. Yani şekerli gıdayı nasıl vermiyorsak, onun bir zehir olduğunun farkındaysak, ekranın da çocuğun beynini zehirlediğini net bir şekilde anlamamız gerekiyor. Son zamanlarda 3 yaştan sonra yaş çarpı 10 dakika şeklinde aktarımlar yapılıyor. Basit bir örnekte 3 yaşında bir çocuk 30 dakika ekran görebilir gibi konuşmalar oluyor ama bu da yine yanlış anlaşılmasın. Yani 30 dakika bir çocuğun ekrana tamamen bakıyor olması yine onun için zararlı. Ufak da bir benden hani tüyo olsun çünkü biz ne izleteceğimizi şaşırıyoruz diyorlar. Tamam, hani 30 dakika izletebiliyoruz 3 yaşında bir çocuk ama nasıl kaynaklardan yararlanalım, neler izlesin? Genelde şöyle bir şey vardır çizgi filmlerde. Bir grup vardır. O grup işte iyi niyetlidir, bir şeyleri kurtarmak ister. Bizim çocukluğumuzda da sıkça vardı böyle çizgi filmler. Ve bir anda olaylar hareketlenmeye başlar. Kahramanlar hızlıca oraya intikal eder. Patlayan ışıklar işte, ama iyi bir şey yapılır. Baktığınız zaman siz bir yetişkin gözüyle baktığınızda wow, hani çocuk bundan ne zarar görebilir diyorsunuz. Ama çocuk orada o bağlamı anlayabilecek yaşta değil. Çocuk orada yapılan olaya bakmıyor. Çocuk oradaki ışıklarla beraber hipnotize olmuş bir şekilde ekrana bakıyor. Sonrasında biz şunu görüyoruz. Çocuk anneyle babayla onları duyma noktasında tamamen kendini sınırlandırıyor ama günlük hareketleri çok artıyor. Allah Allah, neden böyle oldu? Yani baktığınız zaman çocuk her gördüğünü kopyalıyor ama aynı zamanda da ben şuna benzetiyorum. Yine danışanlarıma bunu şu şekilde anlatıyorum. Çocuğunuzda çok kuvvetli bir motor var. İşte bir Mercedes motoru diyelim işte. Çocuk yapabilecekleri sınırsız ve çok beyin fonksiyonları çok hızlı, işlevleri çok hızlı hareket ediyor. Ama siz o çocuğa belki de bir Şahin motoru reva görüyorsunuz. Yani Evet, belki hayatınızdaki 10 dakika, 15 dakika bir kahve içmek, evet her insanın hakkı ama zaten çocuğu biz doğru sınırlarda yetiştirdiğimizde, çocukla doğru oyun oynadığımızda alanları çocuk bize sunmaya başlıyor. Şimdi anneler diyor ki bana mesela, ya ben 2 saat oynuyorum, 3 saat oynuyorum ama çocuğum oyuna doymuyor. Çocuk, evet, o zaman sağlıklı bir çocuğunuz var. Çocuğun oyuna doymaması gerekiyor zaten. Ama çocuğun oyunlarda benim pırlanta oyun diye adlandırdığım bir oyun şekli var. Herkese böyle tanıdık gelecek. Hani annemiz babamız bizi böyle kolumuzdan tutardı, uçtu uçtu yapardı ya. Çoğu çocuğun zihninde böyle anlar vardır. İşte bunlar o oyuna pırlanta an dediğimiz zamanlar katıyor. Mesela anne ya da baba, sadece hep anne örneği vermek istemiyorum. Babalar bu konuda çok bence perde arkasında kalmaya alıştılar. Babanın ya da annenin çocukla oyun oynarken şu bile çok ufak bir detay ama önemli. Çocuk halıda oyun oynuyor ya da masasında oyun oynuyor. Biz çocuktan daha yüksekte ya da daha geride durarak oyununa katılıyoruz. Zaten elimizde telefon olmasına, o sırada başka bir şeyle ilgilenmeye geçtim. Zaten çocuk bunu fark ediyor. Ama diyelim ki telefonumuzu da bıraktık. Biz tamamen onda olduğumuzu düşünüyoruz. Ama sadece çocuğun sorularına cevap vererek onun oyununa katılıyoruz. Çocuk bu noktada o oyunun içinde olmadığımızı çok net anlayabilecek güdülere sahip. Bir de şu var. Ben genelde yine danışanlarıma şunu öneririm. Çocuğunuzla oyun oynarken halının üzerinde oynayın. Eski nesil oyun. Halının üzerine gerekirse uzanın. Uzanmak demek aslında bir noktada çocuğa şu mesajı vermek demek. Ben seninle oyun oynarken bertaraf oldum. Tamamen sendeyim. Hani seninle oynuyorum. Tabii ki yatarken uyuyakalmayın ama biraz daha çocuk o anda onunla mıyız? O oyunun heyecanını hissediyor muyuz? Mimiklerimizden bunu anlıyor. O yüzden şunu söylüyorum. Yani 3 saat belki onunla oynayamayabilirsiniz. İşten gelmişsiniz, yorgunsunuz. Ama çocuğun anne ve babayla ortak yarım saat oyun oynadığı ama o anne babanın da yetişkin olmayı bir kenara bırakıp onunla gerçekten çocuk olabildiği anlar çoğaldıkça çocuk bu sefer bireysel oyunlara yöneliyor gün içerisinde. Çünkü o ihtiyaç biraz daha doymuş ve tamamlanmış oluyor. Bu noktada da siz kahvenizi içebiliyorsunuz, sınırlarınızı daha iyi koyabiliyorsunuz. Bir domino etkisinde ilerleyen bir şey. Rutinlerle hayatımıza başladık. Çocuk bir rutine doğdu. Disiplin dediğimiz şeyi doğru noktada kendimize de uygulayabildik. Tekrar altını çiziyorum. Sadece çocuğa disipline etmedik. Bir birey olarak kendimizi de anne baba olmaya hazırladık. Sınırlar koyuldu. Doğru oyun oynandı. Her uzmanın görüşü dikkate alınmadı. Bize uygun olan, bizim aile yapımıza uygun olan şeyler dikkate alındı. Evet, bir şey olduğunda, bir olay olduğunda ona gerçekten soruldu. Yani bunu neden yaptın ya da sen bu olduğunda nasıl hissettin diye sorduk ama şu da değil, yani parkta çocuğumuz başka birinin çocuğuna zarar verdiğinde orada bir çocuk ağlarken çocuğumuza bunu neden yaptın diye sormak doğru değil. Bu kibarlık da değil, nezaket de değil, çocuğumuz için yaptığımız doğru bir şey de değil. Yani evet, orada önce diğer çocuğa dikkat kesilip bir şeyin var mı diye sorabilmek bence bizi iyi bir ebeveyn yapıyor. Evet, elbette sonrasında çocuğumuza soralım bunu neden yaptığını ama şu da olabiliyor. Biz ne zaman bir uzmana başvuralım? İşte dil gelişimiyle ilgili çocuk yavaş, basamakları yavaş çıkıyor olabilir. İşte hareketlerinde sizin normal dışında gördüğünüz bir şey olabilir. Bunu da biraz açmak istiyorum.
Çocuklar 4 aylıktan itibaren başlayıp işte 4 ayda işte 2 yaş sendromu, 3 yaş sendromu birçok işte büyüme atakları geçiriyorlar. Belki 2-3 gün içerisinde 3-4 santim uzuyorlar ve bu en basitinden onlara bir kemik ağrısı olarak dönüyor ve bu onları huysuz bir hale sokabiliyor. Benim bahsettiğim normal dışı davranışlar, herkes çocuğunu tanır. İyi gözlem yapan herkes çocuğunda normalin dışında bir sessizleşme, normalin dışında bir hareketlenme ya da işte bize bir soru sorar çocuk. Günlük hayatta bir soru sordu ve soru bizi dumura uğratıyorsa, benim çocuğum böyle bir şey merak etmezdi diyorsak o noktada hızlı bir şekilde bir uzmana başvurmayı tavsiye ediyorum. Çünkü bunu yapmadığımızda aradan biraz zaman geçtiğinde artık çocuktaki bu anormallik fiziksel olarak davranışa dönüştüğünde biz bir uzmana başvurduğumuzda süreç çok fazla uzayabiliyor. Çocuk kendini geç açıyor, anne baba çok fazla yıpranıyor. Keşke herkesin imkanı olsa, ben hep şunu söylüyorum. Yani çocuklar hep bir uzman eşliğinde büyüseler. Anne babalar her zaman bu desteği alabilse. Ama bazen bu mümkün olmuyor. Demin ekrana maruz kalan çocuklardan biraz bahsettik. Bir de bunun kontrol altına alınmadığı durumlardan da konuşalım istiyorum. Tamam, işte neleri yapmalıyız kısmını konuştuk ama yapmadığımızda nelerle karşılaşabiliriz? Onlardan da bahsetmek istiyorum. Çünkü bu işin çocuğa geri dönüşü bizim düşündüğümüzden daha ağır olabiliyor. Genelde ebeveynler 2 yaş civarında, 3 yaş civarında çocukları normal gelişimi seyretmediğinde, çocuk çok fazla hareketlendiğinde panik halinde size başvuruyorlar ve işte diyorlar ki otizm olabilir mi? Şöyle de bir durum var. Otizmin semptomlarıyla uyaran eksikliğinin, yani ekrana fazla maruz kalmış çocuklarda gözlemlediğimiz etkiler çok benzer birbirine. Ama baktığınız zaman otizm nörogelişimsel bir bozukluk ve çocuğun aslında doğduğu andan itibaren sahip olduğu ve geri döndürülmesi çok zor olan, zor olan demeyeyim, imkansız olan, etkilerin hafifletilebildiği bir rahatsızlık. Bir adım dışarı çıkıp şuna baktığımız zaman bu hastalığa sahip olmayan bir çocuğa bu hastalık tanılarıyla büyütmek bence yeterince korkunç. Aşırı hareketlenmiş bir çocuk. Bunun sonucunda biz çocuğumuzun gerçekten hangi konularda başarılı olduğunu gözlemleyemiyoruz. Çünkü çocuk zaten bizimle iletişime çok fazla geçmiyor. İşte okuldan aranıyoruz, işte öfke patlamaları, arkadaşlarına vurma, kendini ifade edememe, ifade edemedikçe o konuşamamanın verdiği şeyle aileler çaresiz bir şekilde uzmana başvurduklarında geri döndürülebilir mi kısmını konuşalım biraz da. Evet, otizmde böyle bir şey söz konusu değil ama uyaran eksikliğiyle bize gelen ailelerle biz şunu konuşuyoruz. Öncelikle kesinlikle o bağımlılık kanalının kesilmesi gerekiyor. Ve bu azaltılarak yok edilebilecek bir şey değil. Tamamen kesmek gerekiyor ve bunun ilk bir haftası, 2 haftası, hatta belki ilk bir ayı çok zor oluyor. Çünkü çocuk tamamen bir yoksunluk yaşıyor aslında. Hiç madde kullanmayan bir çocuğunuzun aslında bir madde bağımlısı gibi davrandığını düşünün. Bence çok acı bir tablo bu. Öfke patlamaları yaşıyor, kendini yerden yere atıyor, ekranı göremedikçe o yoksunluk hissiyle bir insan nasıl hareket ederse, bir bağımlı nasıl hareket ederse tamamen öyle hareket ediyor. Hatta zaman zaman şunu da görüyoruz, işte annesine babasına seni sevmiyorum. Ne kadar yaralayıcı kelime cümle kullanırsam o kadar çabuk o kanala tekrar erişebilirim diye çocuk hareket edebiliyor. Ben genelde danışanlarıma şunu öneriyorum. Tamamen kestikten sonra ekranı ilk bir hafta, 2 hafta önce bir anne babanın oturup şunu konuşması gerekiyor. Biz bir sürece giriyoruz ve biz bu konuda kararlı olacağız. Bir süre zor geçebilir ama tekrar çocuğumuzun kazanımlarını geri döndürebildiğimizi gördüğümüzde işte o zaman başarmış olduğumuzu hissedeceğiz gibi birbirlerine de aynı zamanda destek verebilirler. Ekran ilk bırakıldığında ben sıkça çocukların böyle açık havalara çıkarılmasını, işte parka çıkıp hatta zaman zaman o biriken öfkeyi atabilmek adına bolca çığlık attığımız, taşları fırlattığımız, daha insanların az olduğu, çocuğun daha çok keşfedebileceği, aslında olayın başına geri dönüyoruz. 0-6 ayda çocuğun en çok ihtiyacı olan şey farklı ortamlar gözlemlemek, işte farklı dokular, farklı kokular maruz kalarak bunu öğreniyor çocuk. Yine aynı şekilde büyümüş bir çocukta, örnek veriyorum 2,5-3 yaşında bir çocukta ekrana çok fazla maruz kaldığında biz bunu geri döndürürken yine konunun başına dönmek aslında en sağlıklısı oluyor. Çocuğu daha sakin ortamlarda enerjisini atabilecek şekilde ona imkanlar, alanlar sunmak gerekiyor. Yine bazı krizler yaşanacak. Bu krizlerin üstesinden gelmek gerekiyor. Sabırla beklemek gerekiyor ve asla geri dönmemek gerekiyor. Yani bunun 5 dakikası yok, bunun 2 dakikası yok. Olmamalı hayatında. Özellikle ekrana maruz kalmış bir çocuğun hayatında ekran sonrasında hiç olmamalı. Çünkü şunu da duyuyorum. Yani benim bir arkadaşım var, işte çocuğu 3 saat ekran izliyor ama çocuk çok normal ama benimki böyle oldu. Demek ki o çocuğun izlediği, tamamen izlediği kanalla da izlediği çizgi filmlerle de alakası yok. O çocuğun bilişsel hareketleri daha yavaş ilerliyorsa ekrandan daha az etkilenmiş olabilir. Bu illa çocukta öfke patlamalarıyla ortaya çıkmayabilir. O çocukta da ilerleyen zamanlarda kendini ifade etmede güçlükler yaşanabilir. Yani gelişimin bir noktasında bu mutlaka ortaya çıkıyor. Özellikle zamanına müdahale edilmeyen durumlarda ergenlikle de beraber işte çocuğun kötü alışkanlıklara yönelmesi, aile çocuğun aslında ilgi alanlarını keşfedemediği için bu dönemde çocuğu doğru kanala yönlendiremiyor. Belki çocuk ciddi anlamda sporla alakalı güzel işler çıkarabilecek bir kas yapısına sahip ama biz bunu göremiyoruz. Çocuğun mükemmel bir müzik kulağı var. Bununla alakalı yönlendirilmemiş. Çocuk boş bir şekilde, aslında boştan kastım şu, ilgi alanlarını keşfedememiş bir şekilde akademik hayatına başlıyor. Bu da eksik hissettiriyor. Çünkü çevresindeki çocuklara bakıyor. Anne babayla iletişim kurabiliyor. Aslında kendinde bir şeylerin yolunda olmadığının çocuk farkında. Bunu da genelde işte bu akran zorbalığı dediğimiz kısım burada devreye giriyor. Çünkü o eksiklik hissi, o yalnız bırakılmışlık hissi çocukta önce öfke patlamaları, sonra çevreyle iletişimde aksamalar, sosyal hayatta dışlanma, yalnız kaldıktan sonra işte belki yanlış yollara sapıp işte madde kullanımı, kötü arkadaşlıklar edinme, kendinden yaşça büyük insanlarda o eskiden göremediği ilgiyi görme gibi, yine aynı şeyi kullanacağım ama evet yine bir domino etkisinden bahsediyoruz. Bunu bir noktada kesinlikle durdurmak gerekiyor ve bu okul öncesi dönem dediğimiz kısımda çocuk sosyal ortama girip burada sıkıntılar yaşamadan önce müdahale edilebilir. Geri döndürülebilir mi? Geri döndürülebilir. Çocuk ekrana işte 1 yıl maruz kaldıysa daha hızlı döndürebilirsiniz. 3 yıl maruz kaldıysa ve bu artık yoksunluk derecesine geldiyse olay gittikçe zorlaşmaya başlıyor. Tamamen bir bağımlılıkla nasıl mücadele ediyorsak bu konuda da o şekilde ilerlememiz gerekiyor aslında. Bir de farklı bir konudan da bahsetmek istiyorum. Çocuklarda yine çok gözlemlediğim bir şey, beni de çok etkileyen bir şey aslında.
Bizim scamper soruları dediğimiz işte açık uçlu çocuğu işte düşünmeye yönlendiren sorular var. Bunu çocuğa yönelttiğiniz zaman aslında o çocuk o döneme kadar, örnek veriyorum 3 yaşında bir çocukla çalışırken bir gün yine bir uygulama esnasında çocuklara şunu sormuştum. Şu anda kanatların olsa ve istediğin yere çok hızlı gidebilecek olsan işte nereye gitmek isterdin? Çocuklardan gelen cevaplar işte yaşadığımız şehirdeki çoğu şunu söyledi. İşte oradaki AVM'nin ismini verdi. Çarşıda bir yerin ismini verdi. Mahallesindeki parkı söyledi. İçlerinden bir tanesi bana şey dedi, işte Meksika'ya gitmek isterim öğretmenim dedi. Çünkü onun kafasında evet o hayal gücü gelişmiş. Meksika'ya dair konuşulmuş farklı bir ülke. Sonra dans etmeye başladı. Orada muhtemelen bir kanalda gördü, bir şey gördü. İşte kafasına dedi, kafalarına kocaman şapka takıyorlar vesaire. Beni çok etkilemişti. Hem bir ülkenin kültürünü biliyor o yaşta. Bununla ilgili sohbet edilmiş çocukla. Aynı zamanda da bunu gösterirken işte keyif oluyor ama baktığın zaman öbür çocuk evinden belki 2 kilometre uzaklıktaki bir AVM'ye gitmeyi hayal edebiliyor. Biraz belki klişe olacak ama yani çocuğa hayal kurmayı öğretebiliriz. Yani çok basit diyorlar ya, nasıl vakit geçireceğimi bilmiyorum diye. Hadi gel seninle şuraya uzanalım, gözlerimizi kapatalım. Neredesin şimdi, anlat bana. Örnek veriyorum. Bu geliştirilebilir bir şey. Bunu yaptıkça onun verdiği cevaplardan keyif almaya başlayacaksınız. Çünkü ilk verdiği cevap evet belki AVM'ye gitmek olacak. Ben bu konuda çocuğumu beslemem gerekiyor. Yeni bir kapı açıldı. O kapıyı nasıl açacağımızı bilmek için o çocukla vakit geçirmek gerekiyor. Ya ve bu vakti geçirirken de bir süre var. İşte bir babayım, işten geldim. Eşim de birazcık bu konuda baskı uyguladı. Bir saat ben bu çocukla vakit geçirmem gerekiyor. İçimde bir yerlerde o kronometreyi çalıştırırsam ve ben o sırada o kronometre bitsin diye çocukla oyun oynuyor gibi yaparsam bir, çocuk bundan keyif almayacak. İki, geçiştirildiğini hissedecek. Üç, bunu yapan her anne baba bence ince ince bir şekilde anne babalık duygusunu da kaybediyor. Çünkü bu bir keyifli bir vakit olmaktan çıkıp zorunlu bir vakte dönüyor. O zorunlu vakitte yine kar topu böyle büyüye büyüye ilerliyor. Ebeveyn olma yolculuğu çok zor. Bence en önemlisi de zorluktan ziyade çok kaygılı bir şey. En önemli kriz yönetimlerinden biri kaygıyı yönetebilmek. Çocukla beraber yavaş yavaş adım attığınızda, hata yaptığınızda da işte ben A videosunda izlemiştim ya, orada şunu söylüyordu, ben çok yanlış yaptım. Çocukla ilgili yaptığınız hiçbir şey, eğer ilk anne babalık deneyiminizse özellikle bir hata değil. Ben çocuğuma şunu söyledim, pişman oldum diyorlar. Ben de hemen şunu söylüyorum. İşte bir arkadaşınızla kavga ettiğinizde ne yapıyorsunuz? Özür diliyorsunuz ve onu telafi etmek adına bir şeyler yapıyorsunuz. Madem ne dedik başına, çocuk da bir birey. Çok rahat şunu söyleyebilirsin. Ya ben sana geçen gün şunu söylemiştim ya, bence doğru söylemedim. Yetişkinler de hata yapabiliyor galiba. Bu tarz düzeltmeler çocuğun hayatında, çocuğun hiç beklemediği anlarda yapıldığında çok kıymetli. Televizyon kapalı, çocuk kendi kendine oyun oynuyor ve siz o an gittiniz, hiçbir şey yokken, onun hiçbir beklentisi yokken ona şunu söylediniz. Son zamanlarda seni gözlemliyorum. Arkadaşlarına çok iyi oynadığını görüyorum. Güzel paylaşıyorsun.
Ya da sorularınla beni şaşırtıyorsun gibi geri dönüşleri çocuğa beklemediği anlarda verdiğimizde yine o oyunda pırlanta anlar. Bu da çocuğun zihninde pırlanta anlar olarak kalıyor. Bence her yetişkinin kafasında kendi çocukluğuna dair anne babasının onu övdüğü, ya bunu da doğru yaptın dediği bir an vardır ve biz onlara çok sarılarak aslında yetişkinliğimizde devam ediyoruz. Böyle anları tadında da bırakmak gerekiyor. Yani sürekli övgü, övgü, övgü dediğimiz kısım da aslında onun o işte o pırlantanın parlaklığını alıyor bence. Doğru zamanda çocuğa bunu vermek çok daha keyifli oluyor. Ve öğrenilen bir yolculuk. Herkesin ilk deneyimi. Sizden daha önce bunu tecrübe etmiş kişilerden ilham almak güzel, izlemek, dinlemek güzel. Ama günün sonunda bu sizin yolculuğunuz. Yani size ait olan yolculuk. Ve orada kemerin ne şekilde takılacağına siz karar verirsiniz. Otokoltuğu evet başka bir uzmana göre kesinlikle olmalı ama sizin yapılı bir çocuğunuz vardır. Ön koltuğa oturtmazsınız da arkada kemer takarsınız gibi. Bütün bu söylediklerimi bir araya getirirsem çocukla bir şeyler yapabilmek, doğru yapabilmek için böyle bir şarkı sözüne gideceğim tekrar. Kendi meslek hayatımda bunu böyle sıkça kendime hatırlatıyorum. Ebeveynlere de söylüyorum. Hani diyor ya, açmadığın dalda sözün geçer mi? Önce hakikaten o çocuğun dalındaki çiçeği açtırabilmek gerekiyor. Çocuk çiçek açtığı zaman, keyifle vakit geçirdiği zaman o otoriteye de riayet ediyor. O sınırlandırmalarda da çok büyük krizler yaşanmıyor. Her anne baba zorluk yaşıyor ama çocuğunun dalında çiçekler varsa eğer o krizler çok büyük bir kartopuna dönüşmeden aslında o çığ olmadan da çocuk büyüyebiliyor. Bir de bu konuda lütfen eksik hissettikleri zaman da bunu ilk kez deneyimlediklerini, ikinci annelik, üçüncü annelik, babalık tecrübelerinde de her çocuğun yeni bir yaşam olduğunu ve hataların mutlaka yapılacağını lütfen kendilerine hatırlatsınlar ve bazı noktalarda da bir uzmandan yardım almak gerekiyorsa da lütfen bunu çok ertelemesinler diyorum. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.